Selamünaleyküm arkadaşlar. Adobe Animate 14. videomuz. Bu videoda arkadaşlar yarışma programı yapacağız. Şu şekilde bir resim buldum internetten. Bir tane buton ekliyoruz burada arkadaşlar yine. Diğer yaptığımız örneğe benziyor. Fakat biraz daha farklı olacak. Bunda hesaplama falan yapacağız. Evet, şuraya bir buton ekledim ve butona başla ismini vereceğim. Başla. Yine instance name değerine de başla yazıyorum. Hemen kod kısmına geçiyorum arkadaşlar. Ve şuraya stop yazarak başlayacağım. Stop diyorum. Başla add event listener, şuraya yazalım. Mouse event nokta click, git diyelim buna. Evet. Şimdi function diyelim. Git şöyle e nokta üstte mouse event, mouse olaylarını ekledim. Evet. Bir sonraki kareye gitmesini istiyorum. Go to end stop. Bir sonraki kareye git. Lakin burada bir şeyleri değiştireceğiz. Onlar da nedir? Bakın şuraya yazıyorum. Birkaç tane değişken tanımlamamız lazım. Mesela var doğru sayı tipinde olacak ve değeri 0 olacak. Şimdi bunları niye tanımlıyorum? Doğru ve yanlış sayısını sayacağız ve ona göre kişiye kaç doğru kaç yanlış yaptığını bildireceğiz ve puanını bildireceğiz. Dolayısıyla böyle bir tanımlama yapıyorum. En sonunda var puan diyorum. Var'la yapıyoruz ActionScript'te tanımlamaları. Sayı tipinde 3 tane değişken tanımladım arkadaşlar. Doğru, yanlış, puan. Doğru sayısı, yanlış sayısı, puan. Şimdi bunları hesaplayacağız. Ve şimdi programımıza bir dönelim. Evet. Kaydettik bunu. Bunu çalıştıralım bir kez arkadaşlar. Yaptığımız tek işlem nedir? Başla butonuna bastığımızda bir sonraki kareye gidecek. Şu an sonraki karem yok. Hemen sonraki kareyi oluşturuyorum arkadaşlar.
Bunları siliyorum tabii ki. İkinci karede. İkinci kareye ne ekleyeceğim? Daha önce yaptığımız bir örneğimiz vardı. Bundan hareketle alttaki teksti almama gerek yok. Sadece şunu alıyorum arkadaşlar. Sorunun doğru ya da yanlış olduğunu kişiye bildirmiyoruz. O yüzden aşağıdaki tekste de ihtiyacım yok. Amacım sadece görsel ekranı tekrar yapmamak arkadaşlar. Birinci sorumuz Türkiye'nin başkenti hangisidir sorusu. Burada kodu yazarken bu sefer mesaj kısmına sorunun doğruluğu ya da yanlışlığını belirtmeyeceğiz. Sadece yanlış ya da doğru sayısını belirtip bir sonraki kareye yönlendirme yapacağız. Hemen action kısmına geliyorum. Yine buraya stop diyorum arkadaşlar. Hemen yazıyorum. List add event. Aslında şuradaki kodu alsam işlemlerim daha hızlı olacak. Çünkü hep aynı kodları yazıyoruz. Şu kodu alayım. Evet. Pardon. Şu kodu alıyorum. Hemen ikinci kareye geçiyorum. Şuraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Bu arada şu mouse event kodunun gelmesi için şurayı bir daha yazayım. Kütüphane gelmezse, evet, şu üstteki kütüphaneden bahsediyorum. Bunun gelmesi için bir daha yazdım. Evet, şimdi İstanbul butonuyla başlayalım. İstanbul butonuna tıklanıldığı zaman ist 1 diyelim. Şuraya da ist 1 diyelim. Evet, İstanbul butonuna tıkladığı zaman bir sonraki kareye geçmesini istiyorum. Şu an hangi karedeyim? İkinci karede. Üçüncü kareye gitmesini istiyorum. Bir de şunu istiyorum. İstanbul doğru cevap mı? Hayır. Dolayısıyla İstanbul doğru cevap olmadığı için yanlış sayısını bir arttıracağım. Artı number, şöyle bir ifade kullanacağım. Bu ifade ne demek? Yanlış sayısını bir arttır demek. Yani kullanıcı burada bir hata yaptı bu soruda, eğer İstanbul seçeneğini seçtiyse. Evet. Peki devam edelim. İstanbul değil de bunu tekrar aşağıya atıyorum. İstanbul değil de neyi seçti? Ankara'yı seçti. Ankara'yı seçtiği zaman ne olacak? Bu sefer de soruya doğru yanıt verdiği için Evet, yanlışlık yapmayalım. Bu sefer de doğru sayısını bir arttıracağım. Doğru eşittir doğru artı 1 diyeceğiz. En son doğru ve yanlış sayısını kullanıcıya şurada doğru sayısını bir arttır. Şimdi şuradaki ifadeyi tekrar kopyalıyorum. Ankara ve İstanbul. Tamam. Bir tane daha yapıştırıyorum. Yine İstanbul, bunun yerine Adana diyorum. Evet, şuraya düzeltelim. Bunlardan bir tanesinde hata yapmamız komple programın çalışmaması demek. Evet. Adana'da tamam. Bursa'yı yapıyoruz. Evet. Diğer şeyleri aynen buradan kopyala yapıştırla çoğaltacağız. Evet, tamam. Burası tamam. Şimdi bu karemiz tamam. Frame 2 tamam. Yani ikinci buradan bir sonraki şeye otomatik geçecek. Şimdi buradaki kodların aynısını alıyorum ve kopyalıyorum. Ya da sağ tıklayıp copy de diyebilirsiniz. Ben de CTRL-C ile kopyaladım. Evet, burası tamam. Şimdi bir sonraki kareye geçiyorum. Insert keyframe diyorum. Bir sonraki kareye geldiğimde sarıları değiştireceğim. Kod kısmına geldim. Aynı kodları yapıştırdım. Şimdi tasarım ekranına gelelim. Burada değiştireceğimiz şeyler olacak. Mesela sorumuz yine Türkiye'nin başkenti hangisidir olmasın. 2019 senesi Süper Lig şampiyonu ya da 2019 senesi lig şampiyonu, futbol lig şampiyonu hangisidir diyelim. Evet, 2019 senesi lig şampiyonu hangisidir diyelim. Bu da sallayalım artık. Çok da mühim değil. Evet. BJK diyelim. Şuraya FB diyelim. Şuraya GS diyelim. Şuraya TS diyelim. Tabi bunların isimleri de değiştirelim. İlkine ne demiştik? Beşiktaş. İkincisine ne diyeceğiz? <clears throat> Fenerbahçe.
Üçüncüsü ne diyeceğiz? Galatasaray. Dördüncüsü ne diyeceğiz? Trabzonspor. Evet. Pardon. Yanlış yerlere yazdım ya. Şuraya Trabzonspor. Diğerini de yanlış yaptım sanırım. Yine bir kontrol edelim. Şunu Trabzon yazalım yeterli. Spor kısmını kalsın Trabzon. Şurayı yanlış yaptık sanırım. Şurayı GS kalacak. Yanlış yeri düzenledik. Şurayı Galatasaray yapacağız. Evet. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon. Tamam, şimdi yeterli. Şuralar biraz kısa kaldı ama şu an bunların biraz şeylerini artıralım. 120 yapalım. Şunu da biraz artıralım. Evet. Tamam buraya kadar. Şimdi ne yapacağız? Yine kodlama kısmına geçeceğiz ve oraları düzelteceğiz. Beşiktaş'a BCK, FB, GS, TS bunları aklımıza tutuyoruz ve kodlama kısmına geçiyoruz. Şimdi şurayı BJK yapmıştık. Geçen sene şampiyonun Beşiktaş olduğunu düşünelim. Ya da Fenerbahçe olduğunu, hangisi olsun? Şu, evet, baştaki olsun, Beşiktaş olsun, BJK. Diğerlerini yanlış yapalım. Şurayı ne yapmamız lazım? Eğer doğrusu buysa, ligleri pek takip etmiyorum. Kimin şampiyon olduğunu da bilmiyorum. Evet. Doğru eşittir doğru artı 1 dedik. Daha sonra geldik Beşiktaş'tan sonra neyi tamamlamıştık? Sanırım Fenerbahçe'yi tamamlamıştık. FB demiştik. Şuraya FB1 diyelim. FB1. Şurası aynı şekilde FB1 olacak. Evet, şuraya geldik. Bunlar yanlış olacak. Yanlış. Evet. FB'yi tamamladık. Daha sonra geldik GS. Şurayı da GS yapacağız. Şurayı da GS yapacağız. Evet. Bu da tamam. Şu actions'ı yukarı çıkarayım biraz. Evet. GS'den sonra en son ne vardı? Trabzon vardı. TS.
TS TS. Evet. Burada tamam arkadaşlar. Şöyle bir kaydedelim. Kodları kopyalamıştım sanırım. Şurayı biraz küçülteyim. Evet. Tamam. Şurayı kapatıyorum. Bir sonraki ekrana geliyoruz. Evet. Şimdi bakın şu ana kadar ne yaptık? Başlangıçtan geldik. Birinci sorumuzu yönelttik. Türkiye'nin başkenti hangisidir? İkinci sorumuzu yönelttik. 2019 senesi Futbol Ligi şampiyonu hangisidir dedik. Şimdi üçüncü sorumuza geldik. Şimdi burayı değiştireceğiz. Sorularını değiştireceğiz. Kodlarını. Önce kodlarını, yok, önce soruları değiştirelim. 2020, pardon şöyle diyelim. Dünya Kupası en son ne zaman yapıldı? Dünya Kupası, Futbol Dünya Kupası en son ne zaman yapıldı diye bir soru sorduk. Hemen şuradan yazalım. İşte 2010 diyelim. Şuraya da pardon, rakam kısmını kabul etmiyor. Şu soruyu düzeltelim ya. Dünya Kupası en son nerede yapıldı diyelim. Nerede yapıldı? Evet, böyle daha mantıklı oldu. Şöyle şuraya hemen yazalım. Hollanda için Hol yazdık ve burayı düzeltelim hemen. Hollanda. Şuraya Türkiye diyelim. Tur diyelim. Evet, şurayı da düzeltelim hemen. Türkiye. Daha sonra üçüncü kısma geliyorum. Brezilya diyelim. Şurayı da düzenleyelim hemen. Brezilya. Evet, son seçeneğimizde sanırım Rusya'da yapıldı. Rus diyelim. Şurayı da düzenleyelim. Rusya diyelim. Evet. Rusya, Rus, Brezilya demişiz. Şurayı Bre diye düzeltelim. Evet. 3 harfini almamız yeterli. Tur dedik. Hol dedik. Tamam. Buraya kadar tamam. Bu arada şurayı kopyalamıştık. Diğer kodları buraya hemen yapıştırıyoruz. Hemen şuraları düzenleyelim. İlk hol demiştik. Şurayı hemen hol diye düzeltelim. Şurayı da düzeltelim.
Evet. Bu cevap yanlış olacak. Dolayısıyla şunu hemen şuradan kopyalayıp şuraya yapıştırıyorum. Yanlış sayısını yine bir arttırdık. Burası tamam. Hollanda'dan sonra ne demiştik? Türkiye demiştik. Tur demiştik. Türkiye'de de yapılmadığı için bunu tur 1 yapıyorum. Şurayı da tur 1 yapıyorum. Bu da yanlış seçenek olacak. Geçiyoruz. Türkiye'den sonra Brezilya demiştik. Evet. Brezilya'da yanlış seçeneğimizde. Son seçeneğe geliyoruz. Son seçeneğimizde Rusya için Rus demiştik. Evet. Şurayı düzeltelim. Evet. Buraya doğru diyeceğiz. Doğru. Doğru sayısı eğer bunu işaretlemişse doğru olacak. Evet. Bu kısımda tamam. Eğer bir hata yapmadıysak hemen bir sonraki kareye geçelim arkadaşlar. Bu son sorumuz olsun. Yine buraya da şöyle diyelim. Zeytin yetiştirilen bir şehir seçiniz diyelim. Evet, zeytin yetiştiren bir şehir seçiniz dedik. Sorularımız belki mantıksız olabilir ama sonuçta amacımıza hizmet etmesi önemli. Hemen yazıyorum. ELZ diyorum. Ve şurayı düzeltiyorum. Elazığ yazıyorum. Daha sonra buraya geliyorum. İşte D diyorum ve Diyarbakır yazıyorum. Daha sonra buraya geliyorum. Evet. Bu son kez bunu da şey yapalım. Evet, Van diyelim. Evet. Şöyle düzeltelim hemen. Evet. Kısacası kopyala yapıştırla geçen bir örneğimiz oldu. Ama amaca hizmet etmesi önemli dediğim gibi. Van dedik buna, Diyarbakır dedik, Elazığ, Aydın dedik. Hemen kodlama kısmına geçiyorum. Evet, kodlama kısmında şuradan kodların aynısını alıyorum.
Kopyalıyorum. Şuraya geliyorum. Evet. 5. layer'a yapıştırıyorum arkadaşlar. 5. Layer'da hemen şuradan ELZ ile başlıyorum. Evet. Bunu geçiyoruz. Elazığ tamam. Elazığ'dan sonra Diyarbakır demiştik. Evet, Diyarbakır'da tamam. Diyarbakır'dan sonra ki şehrimiz, üçüncü seçeneğimiz Aydın'da. Aydın doğru seçenek. Dolayısıyla burayı ne yapacağız? Şuradaki ifadeyi buraya kopyalayacağım. Burası doğru oldu. Son seçeneğimiz bizim Van'dı. Van yanlış seçenek. Evet, şöyle düzeltelim. Şuradaki yanlış kopyalama kısmını alıyorum. Buraya getiriyorum. Buraya yapıştırıyorum. Evet. Hata yapmaysak yaklaşık 4 tane soru sorduk. Baştan itibaren. 4 sorudan aldığı netice artık bu kadar yeterli. Bir kare daha yapıyorum en son. Ve burada kullanıcıya neyin ne olduğunu bildirmemiz gerekiyor. Insert keyframe diyorum. Bu şeyi silelim, yazıları. Şuraya şöyle boşluk olsun bu. Bizim kullanacağımız metinsel ifade. Biz buna mesaj diyelim. Bunu kullanacağız çünkü burada bildireceğiz. Ve şu baştaki, tamam, bu olmaz. Yeni bir şekil biz kendimiz çizelim. Şöyle yine içerisine şöyle beyaz bir yazı yazalım. Sorular bitti diyelim. Kullanıcıya soruların bittiğini belirtelim. Evet. Şu şekilde buraya şöyle sonucu bildirelim kod kısmında.
Evet, şuraya arkadaşlar şöyle yapalım. Tek bir mesaj kutusu yerine şöyle yazalım. Bu doğru olsun arkadaşlar. Tamam mı? Doğru mesaj kutusu olsun. Bunu biraz şöyle yukarıya taşıyalım. Bunun dışına Ctrl C, Ctrl V diyorum. Bir aşağısına getiriyorum. Bu da bizim yanlış seçeneğimiz olsun. Yine Ctrl V diyorum ve üçüncü kısımda kullanıcının puanı olsun arkadaşlar. Her biri için farklı renkler kullanılabilir. Buna da puan diyelim. Puan. Doğru, yanlış, puan. Şimdi doğru için şöyle bir renk kullanalım. Yanlış için kırmızı renk uygun. Puan için de şöyle başka bir renk kullanalım. Şöyle sarı bir renk kullanılabilir ya da şöyle bir renk kullanılabilir. Evet, her birini ayrı ayrı göstereceğiz arkadaşlar. Şimdi kod bloğuna geçiyorum. Yine buraya stop diyorum. Doğru nokta text eşittir string. Evet. String içerisinde arkadaşlar doğru ifadesi içerisinde neyi belirteceğiz? Doğru sayısını. Yine yanlış nokta text eşittir string yanlış sayısını belirteceğiz. Puan kısmında ise arkadaşlar şöyle yapacağız. Doğru çarpı 10, şöyle diyeceğiz. Doğru çarpı number 10. Yani doğru sayısını 10 ile çarpacağız. Herhalde böyle bir puanlama uygun olur. Evet. Şunu bir şey daha var. Pardon. Onu da şey yapalım. Şurada şöyle hepsini seçelim. Bunları biraz yukarıya alalım. Şöyle. Şunu da yukarıya alalım. Şu en alta bir tane buton ekleyelim.
Yani başa dönmesi için kullanıcıya yine bir baş simgesi koyalım ve kullanıcı başa dönsün. Şuraya yine yazalım. Başa dön diyelim. Ve yine kullanıcıya bir başa dönme imkanı sunalım. Evet. Şu Actions panelini alıyorum. Şuraya getiriyorum. Hemen baş add event listener diyorum. Yine şuraya mouse event click başa git diyelim. Hemen aşağıya geliyorum. Function başa git diyorum ve şöyle küme parantezi açıp kapatıyorum. Ve hemen buraya yazıyorum. Go to end stop 1. Yani birinci kareye geri gönderiyorum. Şuraya da i mouse event diyorum arkadaşlar. Şöyle bir deneyelim. Evet, çalıştığımızda şöyle bir hata veriyor. Static type number. Üzerine bir tıklayalım. Şunları da hata veriyor. Arkadaşlar şu isimleri bir değiştirelim. Yani şunu önce şunu bir durduralım. Bir kapatayım. Tamam. Şu arkadakini bir durduralım. Şimdi şöyle yapalım. Evet. Şimdi şuradaki isimleri bir değiştirelim. Yani doğru sayısını DS yapalım. Bunu YS yapalım. Bunu puan yapalım arkadaşlar. P yapalım. Tamam. DS, YS ve P yaptık. Şu kod kısmına gelelim. Evet. Şuradaki şunları da düzeltelim. DS text diyelim. Buna YS diyelim. Buna da P diyelim. Bu şekilde bir deneyeceğim. Evet. Şu an geldi. Bu sefer de başla butonu çalışmıyor. Bir bakalım. Başla butonunda ne sıkıntı var? Bazen böyle sıkıntılar oluyor arkadaşlar. Go to end stop 1. Zaten birinci karedeyiz. Biz birinci kareye git demişiz. Burada ne dememiz lazımdı? İkinci kareye git dememiz lazımdı. Muhtemelen bununla ilgili hata.
Evet, geldik. Başla dedik. Birinci soruya geldik. Birinci soruya Türkiye'nin başkenti İstanbul diyelim. İkinci soruya geldik. 2019 senesi Futbol Ligi şampiyonu Beşiktaş'tır diyelim. Beşiktaş'ı seçtiğimizde bir sonraki kareye gitmedi. Şimdi şöyle şurada evet, Beşiktaş'ı seçtiğimizde go to end, bakın şurada hata yapmışız. Şurada bakın biz şu an zaten 3. karedeyiz. Şuraları 4. kare yapmamız lazım. Muhtemelen diğerlerinde de aynı şeyi yaptık. Bunları 4 yapmamız lazım. 4. karede bakın kopyala yapıştır yaptığımız için şunları unutmuşuz. 5. kareye git dememiz lazım. Evet. Muhtemelen diğerinde de aynı şeyi yaptık. Evet. Burada da 6. kare bak. Şu an zaten 5. karedeyiz. Go to end stop 6. kareye git dememiz lazım. Bunu demezsek cevaptan sonra 6. kareye gitmeyecek. Bunları görmemiz iyi oldu. Hataların aslında çok da bir şey yok yani. Hatalar sonuçta bizi doğruya götürüyorsa sorun yok. Ctrl Enter diyelim yine. Evet. Başla dedik. İstanbul'u seçtik. Beşiktaş'ı seçtik. Dünya Kupası en son nerede yapıldı? Rusya'yı seçelim. Zeytin yetiştiren il dedik. Aydın dedik. Ne dedi bize? Sorular bitti. 2 doğru, 1 yanlış ve 20 puan dedi bize. Evet arkadaşlar. Umarım hata yapmadık. Sanki burada hesaplamada bir hata vardı ama problem değil. Dediğimiz örneği yaptık arkadaşlar. Videomuz da uzadı. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.